Sana bir fonksiyon verildi ve o fonksiyon üstünde de bir nokta verildi. O noktadan çizilen teğetin eğimini senden bulmanı istiyor. Ne yaparsın? Yapman gereken tek bir şey var. O fonksiyonun türevini alıyorsun. Sonra o noktayı yerine yazıyorsun. Fx'in farz edelim ki şöyle bir grafiği olsun. Bir tane noktam varmış. Ben bu noktadan bir tane teğet doğrusu çizdiğimde bu doğrunun denklemi 2x artı k'ymiş. Ben buranın teğet olduğunu biliyorsam o halde bu noktadan çizilen teğetin eğimini bulabilirim. A noktasındaki eğimini bulmak istiyorsam da türevini de getirip yerine yazıyorum. Şimdi burada bir tık saksıyı çalıştırmak gerekiyor. Bu noktadaki teğetinin eğimiyle bu doğrunun eğimi birbirlerine eşit olması gerekiyor. Doğrunun eğimine baktığımız zaman 2 olduğunu söyleyebiliriz. Bu ifadeyi çarpanlarına ayırırsak ab eksi 1 bölü 3 gelecek, 1 de 1 gelecek. Soruda bize birinci bölgede teğet olduğuna göre dediği için de a'nın kesinlikle ne olması lazım? 1 olması lazım. Bu nokta hem fonksiyonu hem de doğruyu sağlayacağı için x yerine burada 1 koyduğumuzda görüntümüzün 4 geldiğini söylerim. Aynı noktayı doğru denkleminde yerine koyduğumuzda da k'nın 2 geldiğini gönül rahatlığıyla söyleriz. Ne yapıyorsun? Soruları yorumlamada sıkıntı çeken arkadaşına bu videoyu gönderiyorsun ki öğrensin.